Evet, Cihandide tekniğinin bu kadar önem arz etmesi ve farklı bir teknik sunuyor olmasının amacı ne? Klasik tekniklerle yaşadığımız ana 3-4 tane problemi ortadan kaldırmak. O 3-4 tane problem ne? Esasında hepsinin ana çıkış nedeni problemlerin kıkırdaktan dikiş geçilmesi. Cihandide tekniğinde ne yapıyoruz? Kıkırdaktan dikiş geçmiyoruz. Kıkırdaktan geçilen bu dikişler zamanla, hatta bazen kendiliğinden travmaya bağlı kalmaksızın kıkırdaktan kesip kurtuluyor ve kulak olduğu gibi açılıyor. Yani kepçe kulak deformitesi nüksediyor ve cilde çok yakın kaldıkları için bir zaman sonra kulağın arkasında ele gelmeye başlıyorlar ve kulağın üstüne yattığında da çok ciddi bölgesel bir ağrıya neden oluyorlar. İşte bu en önemli 3 sebebi ortadan kaldırmak için geliştirdiğim yöntem Cihandide tekniği. Kıkırdaktan dikiş geçmeyip ne yapıyoruz? Kulağın arkasında kendi dokusundan bir flap oluşturuyoruz. Yani kanlı canlı kulağın kendi dokusunun yardımıyla kulağı geriye doğru yatırıp kıvrımları doğal bir şekilde oluşturuyoruz.